Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat Nay. Arkadaşlar bugün yine karlı bir sabah günaydın dedik. Ahırlarımıza gidiyoruz kontrole. Dün şu yeni bir tane çadır kurduk. Tarım ve Orman Bakanlığı, yani doğrusu Tarım Bakanlığı verdi bize. Bizim ahırlarımız çöktüğü için yardım amaçlı. Şöyle şu karşıda onları kurduk, kurulumunu yaptık. Şimdi içinde koyunlarımızı koyduk, kontrole gidiyoruz. Bakalım nasıl, sıcak mı, soğuk mu? Tabii ben gece zaten gece kontrol ettim ama sabah da nasıl olduğuna bakmamız lazım. Hava açıyor arkadaşlar, bayağı kar yağdı. Hava açıyor. Duş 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 duş. İşimiz bayağı alıştı arkadaşlar köpeklere. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Atomla Cesur geçen gün dalaştı. Cesur'un şurada bir yara var. Cesur. Ben şuradan tutmuştu. İltihap kapmıştı. Bizim keleşimiz. Değil mi keleşim? Değil mi dostum? <clears throat> Zaten Monika'yı tanıyorsunuz arkadaşlar. Cesur'un annesi. Atomla geçen dalaştı işte arkadaşlar. O yüzden <clears throat> Cesur çekiniyor biraz. Ne olmuş? Evet, devletimize devletimiz sağ olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Yani zor günümüzde yanımızda oldular. İşimizi gördüler. Yani sadece benim değil. Erzincan bölgesinde yetmiş mi seksen tane koyuncuya verilmiş bu çadırlar. Şöyle göstereyim. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın. Şimdi içine gireceğiz.
Bunlar Ma- Maraş'tan geldi arkadaşlar. Şeyden e, depremde mağdur olan koyunculara verilmişti bu çadırlar. Fazla gelenleri de bize gönderdiler. Şöyle direkleri ben koydum. Şey olmasın diye. Çökmemek mi olmasın diye. Bunlar doğurmayan koyunlarımız. Yani doğ- doğuracaklar zaten. Daha doğurmamışlar. Şöyle doğuruyorlar. Bakın bir tane de şurada doğuran var. Bu yeni doğurmuş. Altı çok kuru değil arkadaşlar yerin. Yani kuruluk yaptık ama sonuçta burası karı sıyırdık da kurduk. Burada bir tane doğurmuş var. Ulan burada bir tane doğurmuş var. Bunu işareti bir tane yeni doğuruyor orada. Arkadaşlar bunun ölçüleri normalde beşe on tarzında yapılmış. Ama ben bize iki tane verdiler. Ben ikisini birleştirdim. beşe yirmi yaptım. Çünkü iki bölüm olacağına tek bölüm olsun daha iyi olur diye. Şu şekil. beş metre yirmi metre şeklinde yapıldı. Yani ben yaptım daha doğrusu. Birleştirdim, eklerini birleştirdim. Bu, bu, bu nasıl suyu bekliyorlar kapıda. Ne olmuş? Ne olmuş keleşim? Yamanı verdik. Keleş, Atom, Monika, Cesur. Bu da duman kızımız. Beş tane arkadaşlar kaldı. Beş tane de ideal. Zaten şu anda gayet işimizi görüyor. Köpeklerimiz sağlam, genç hayvan. Mesela Monika yanımızda doğum için birebir köpek. Güzel de yavru düşürüyor. Yani Cesur görüyorsunuz. Bulu bulu.
Değil mi Keleş? Cesurayla çekiniyor. Geçen dalaştılar. Dur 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 oğlum dur. Daha şu an atomdan biraz çekiniyor, şey yapıyor. Darbe aldı. Bir de ilk dalaşmasıydı arkadaşlar. Sonuçta hiç <clears throat> bu zamana kadar hiç dövüşme bir şey yapmamış. Şimdi köpek, tecrübeli bir köpek onu tuttu. O yüzden çekiniyor. Keleş de güzel bir köpek. Ben çok beğeniyorum rengini, tipini. Küçükken çok güzel değildi. Küçükken Yaman daha güzeldi. Daha elli ayaklı büyüktü. Keleş biraz daha zayıftı ona göre. Ama Keleş şu an daha güzel oldu. Keleş! Değil mi oğlum? Cesu, ne oldu? Bu büyük çadırımızda da tamamen doğurmuş koyunlarımız var. Atla kenarları açsaydım keşke. Tamamen doğurmuş. Ee, küçük koyun kuzular. Yani dört beş günlük, bir haftalık. Bir de akşam doğuranlar vardı. Onlar var. Arka kısımda da on günlük olanlar var. Bu şekilde böldük. Çünkü hem kuzular annelerini karıştırmasın diye hem de koyunlar karıştırıyor. Şimdi ne yapacağız? Burayı küçülteceğiz. Şu kapı hizasını alacağız. Burada üç günlük kuzuları arkaya atacağız. Daha büyük kuzularla on günlük kuzuları buraya koyacağız. Ki şey olmasın. Ee, kuzular altta kalma olmasın, incimesin. Köpeklerin sesi geldi. Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar, yer yaş olursa kuzuların en büyük düşmanı ıslaklık. Ee, yer yaş olunca ishale düşer kuzular. İshale düşen kuzu da iyi olmaz, zayıflar. Ee, ölüme kadar gider yani. İshal çok tehlikelidir. Şimdi burayı akşam yaptığımız için kurutmasını yarın yapacağız. Yani akşam yapacağız daha doğrusu. Yarın yaptık. Bugün akşam yapacağız. Bugün de günlük, günde bir kere kurutma yapıyoruz. Hem hayvan kalabalık hem de e, çadır olduğu için damlama çok yaptığı için çok erken erken ıslanıyor. Şuradan göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın. Burası komple böyle. Direktmen terleme yapıyor. Akıyor su. Şey gibi akıyor. Bakın. Şuralara bakın. Bu direkler hep böyle. Bakın buralar böyle. Bura, bu demirlerin hepsi demirlerden olduğu gibi yağmur gibi akıyor aşağıya. Yağmur gibi damlıyor. Sürekli damlıyor. Havalandırmalar böyle bu şekil. Camları açıyoruz ama yine yine de bu terlemeden kurtulamıyoruz bir şekilde. Şimdi bakalım. Ayarlama yapacağız. Bu ahır mahırı genişletelim. Tekrar video çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.